Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Canlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ashaba Gönül Verenler adlı programımız tüm heyecanıyla, aşkla, şevkle devam etmekte. Güzel sohbet, sen de hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk yani.
Sefalar getirdin. Geçen hafta malumunuz Allah Resulü'nün çok sevdiği, Allah Resulü'nün kendisinin ellerini öptüğü sahabe Efendimiz Muaz bin Cebel Hazretlerine konuk olmaya çalışmıştık. Bu hafta da yine Allah Resulü'nün çok sevdiği, Allah Resulü'nün birçok öğüdüne mazhar olmuş bir Efendimiz'i işlemeye çalışacağız. Canları dinlerken böyle tam manasıyla aklımızdaki meşguliyetleri, düşünceleri yarım saat ne de olsa bir kenara bırakmaya çalışalım. Evdeki tartışmaları ya da sınavlarımızı yarım saat ne de olsa bir kenara bırakalım canlar. Çünkü her ne kadar anlatıcı aciz de olsa anlatılanlar Allah Resulü'nün çok sevdiği kişiler. Allah Resulü'nün sevdiği kişilere değer vererek bu şekilde dinlemeye çalışalım. Allah Resulü'nün ashabı yani efendilerimiz Allah Resulü'nü dinlerlerken başlarında bir kuş varmışçasına dinlerlerdi. Kımıldasalar uçacakmış gibi. İşte biz de bu şekilde dinlemeye çalışalım. Hani Çelebi hocamız salı günü çok güzel bir örnek vermişti. Bir şoför önde radar olduğunu bilirse ona göre hareket eder. Ona göre bir yerden sonra hızlanır. Ona göre bir yerden sonra yavaşlar. Nerede ne yapması gerektiğini iyi bilir. İşte bizler, bizler de hayatımızda Allah ve Resulünün, sahabelerin olduğunu bilirsek, bu şuurda hareket edersek çok daha az yanlışa düşmüş oluruz canlar. Sizleri daha fazla heyecanlandırmadan hemen konumuza geçelim inşallah. Sahabe Efendimiz Allah Resulü'nün çok sevdiği kişisi. Her hangi sahabeyi anlatırsak bu şekilde başlıyoruz. Çünkü Allah Resulü ashabını çok severdi. Ashabı da onları çok severdi. Allah Resulü'nün birçok öğüdüne mazhar olmuş kişi. Yaşarken aşere-i mübeşşerden olan <clears throat> yüzer sahabe. Yani yaşarken cenneti garantilemiş kişi. Allah Resulü'nün Ebu Bekir fil cenne, Ömer fil cenne dedi. Yani Ebu Bekir cennettedir, Ömer de cennettedir dediği, onlarla birlikte cennete girecek kişi. Onların arkadaşı, yareni olan kişi. Mekke sokaklarında yürüyor canlar. on yaşında. Henüz daha Allah Resulü peygamberliğini insanlara aktarmamış. Güzel sahabe. Etrafta bir karanlık var. Allah Resulü daha bir güneş gibi doğmamış etraflarına. Bir ay gibi parlamamış etraflarından. Bir karanlık var. O kişi Allah Resulü'nün sahabesi Talha bin Ubeydullah Efendimiz. Hazreti Talha. Allah Resulü'nün en yakın sahabelerinden bir tanesi. Cahiliye devrinde bile o kirli şeylerden kendini uzak tutmuş. Yani içindeki cevherin farkında adeta. Ama sadece bir usta gerekli. O işi, o madeni onaylamak için, o madeni aynen o madeni işleyebilmesi için bir usta gerekli.
İşleyebilmesi için.
O usta da Allah Resulü. Ama daha peygamberliğini açıklamamış. Hazreti Talha Efendimiz on yaşında ticaretle uğraşmaya başlıyor Yüzer Sahabe. Ve yirmi yaşına geldiği zaman uluslararası panayırlara katılıyor. Yani bizim düşüncemiz de şu şekilde, İtalya'ya ya da İngiltere'ye gidip gelmek gibi. yirmi yaşında ticarete atılıyor.
Yine ticarette bir gün bir rahiple karşılaşıyor canlar. Mekke'nin dışında Basra'da bir rahiple karşılaşıyor. Ve rahip kendisine Mekke'den gelen var mı? Orada bir peygamber zuhur etti. Abdullah bin Abdülmuttalib'in oğlu peygamberliğini ilan etti. Onu gören var mı diye seslenmeye başlıyor. Tabi seslendikten sonra Hazreti Talha Efendimiz bunları duyunca Yüzerf abi bir telaş kaplıyor kendisini.
Bu telaşı hemen apar topar toparlanıyor ve Mekke'ye doğru gidiyor. Mekke'de hemen annesinin yanına gidiyor ve annesine soruyor. Abdullah'ın oğlu Muhammed denen adam bir din mi ortaya koydu? Annesi diyor evet, sen burada olmayın, olmayınca Muhammed bir din ortaya koydu sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz peki buna inanan var mı dedi. Senin yarenin, senin ticaretle uğraştığın arkadaşın Hazreti Ebubekir ona inanmış dedi. Hemen Ebubekir Efendimizin yanına gitti. Ebubekir Efendimizin yanına gitti ve ona bu dinin nasıl olduğunu söyledi Ebubekir Efendimiz. Ona dini anlattı aslında. Peygamber Efendimiz'e gitmeden önce ona bir şeyler anlattı. Ve hemen Peygamber Efendimiz'in yanına gidiyor. Peygamber Efendimiz'i görür görmez ona iman ediyor.
Aslında burada arkadaşlığın ne kadar önemli olduğunu da anlıyoruz.
Evet.
Hazreti Talha gibi birisinin ancak Hazreti Ebubekir gibi bir arkadaşı olurdu. Hani şöyle bir şey yapsak aslında, bir deney yapsak, bir kafesin içine kargalar koysak, kartallar koysak, kafesi açtığımız zaman karga kargaların yanına, kartal da kartalların yanına gider. Yani herkes kendi arkadaşıyla hemhal olur. İşte Hazreti Talha da kendisi gibi yiğit bir sahabenin yanına gidiyor.
Hazreti Mevlana'nın bir sözü var ya Efe'cim. Karga çöplüğe götürür. Sert bülbül ise güle götürür.
Güle götür. Aynen. O da aslında onu güllerin en güzeline, güllerin efendisi Allah Resulüne götürdü. Ve Allah Resulü'nün yanına gitti, orada iman etti. Değil mi Yüzerf abi?
Evet.
Artık onun da bir serüveni başladı canlar. Peki neydi bu serüven? Bu serüven eziyet görmesiydi canlar. Çünkü onlar bizim zamanımızdaki gibi sadece iman ettikten sonra rahat yaşamadılar canlar. Onlar aslında bizim çekmemiz gereken eziyetleri de çektiler. Bu eziyeti onlara reva görenler de canlar, arkadaşları değildi. Bu eziyeti ona reva görenler annesiydi ve kardeşleriydi. Hatta daha sonra Abdullah bin Mesud Efendimiz şöyle anlatıyor. Ben yolda kollara zincirlenmiş, elleri ve kolları zincirlenmiş birisini gördüm. Bu kimdir dedim. Bu da Talha bin Ubeydullah'tır dedi bana. Peki onun hemen arkasında biraz daha sert vurun, çok daha sert vurun dediği kişi kimdir? O da onun annesidir. Annesi Yüzerf abi, düşünebiliyor musun? Hani insanın içinde biraz merhamet olsa o işi yapmaz. Ama onlar şöyle düşünürlerdi Yüzerf abi. Allah Resulü'nün safına bir kişi katılsa onlara göre bir düşman daha edinmiş olurlardı. Yani onlar aslında Allah Resulü'nü bir düş- Allah Resulü'nü ve etrafındakini bir düşman olarak görürlerdi. Niye düşman görürlerdi? Çünkü artık onların rahatı bozulacaktı. Çünkü istedikleri gibi kadınlara eziyet edemeyeceklerdi. Kölelik kalkacaktı çünkü. İnsanları köle sınıfından çıkarmayacaklardı. Ama Allah Resulü işte bunu bozmaya geldi. İşte bu yüzden ona düşmanmış gibi davranırlardı. Tabi bu olaylar gerçekleşirken Hazreti Talha Efendimiz sürekli aklında, zikrinde, fikrinde ben ne yapabilirim düşüncesi vardı. Tıpkı geçen haftaki Yüzerf sahabe Hazreti Muaz gibi.
Bir muazvari bir hareketle hemen Allah Resulü'nün yanına gidiyor. Ya Resulallah, benim burada size bir faydam yok. Müsaade ederseniz ben Mekke'nin dışına gideyim. Orada ticaretle uğraşayım ve kazandığım parayla arkadaşlarıma yollayayım. Zayıf arkadaşlarıma yollayayım. Allah Resulüne şöyle bir şey söylüyor. Tabi Allah Resulü kendisine onay veriyor. Ve Allah Resulü Mekke'de kalıyor. Kendisi de Mekke'nin dışına çıkıyor. Orada ticaretle uğraşıyor. Ve malı öyle bir zenginleşiyor ki canlar. Bütün malını, <clears throat> bütün malını, servetini Allah Resulü uğruna üç defa veriyor canlar. Yani üç defa yüz arası en baştan başlıyor.
Çok şaşırdık yani. Yani bugün günümüzde yani zek- zekat veren insanlar var. Kırkta birini verirken elleri titriyor yani.
Aynen.
Ama Talha Efendimiz kırk, yani kırkta kırkını veriyor adeta. Yani sıfırdan başlıyor bir de. Kazanıyor, sıfırdan başlıyor tekrar.
Bir de bunu bir kere değil, tam üç kere yapıyor Yüzer Sahibi. Hani bir iki kere yaparsın ama üçüncüde insan biraz şu olur. Ama bu üçüncü defa yapıyor Hazreti Talha Efendimiz. Tabi Allah Resulü Mekke'de kaldı. Talha Efendimiz Medine'de kaldı. Ee, Talha Efendimiz Mekke'nin dışında kaldı. Ayrıldılar birbirlerinden. Talha Efendimiz yine malını zenginleştirmiş. Allah Resulüne e, feda edecek. Ve Mekke'ye bir kervan yolluyor. Kendisi de Medine'de bir işi çıkıyor ve Medine'ye doğru gidiyor Yüzer Sahibi.
Peki bu sırada da Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret etmekte. Çünkü artık o işkenceler, azalar Peygamber Efendimiz'i Medine'ye hicret etmesi gerekti, gerekli kılıyor.
Aynen.
İşte o anda da herhalde karşılaşıyorlar Talha Efendimizle.
Aynen.
Medine'de karşılaşıyorlar.
Evet, karşılaşıyorlar. Tabi Allah, e, Sahabe Efendimizin bu durumdan haberi yok.
Hmm.
Hazreti Talha diyor ki ya Resulallah, benim sizin burada olduğunuzdan haberim yoktu. Ben yine bir kervan yolladım. O da şu an Mekke'ye doğru gidiyor. E, müsaade ederseniz ben sizin yanınızda kalayım. Çünkü ben Mekke'ye gidersem arkadaşlarım bana tekrardan eziyet edecekler. Müsaade ederseniz ben sizin yanınızda kalayım diye Allah Resulüne bir görüşünü söylüyor. Allah Resulü de onay veriyor, tebessüm ediyor. O içimizdeki bütün kaosları, zincirleri, kötülükleri eriten bir tebessüm ediyor. Tabi Allah Resulü artık e, Talha bin Ubeydullah Efendimiz Medine'de kalıyorlar. Ve Allah Resulü Medine'de bir iş yapacak. O Mekke'den gelen yarenlerle birlikte bir iş yapacak. O İslamiyet'i, İslam'ın hakikatlerini bütün insanlara ulaştırmak isteyecekler. Ve bunun için iki kişiye ihtiyacı var Allah Resulü'nün, Efendimizin. Bu iki kişi, birincisi Hazreti Talha Efendimiz, diğeri de Said bin Zeyd Efendimiz.
Ya bu iki kişi de sır saklayabilecek, istikameti doğru olacak ve şehadete doğru yürüyecek iki isim lazım. Bu da dediğin gibi Talha Efendimiz ve Zeyd Efendimiz.
Aynen. Bu iki kişi artık bir görev başında. Ve Bedir Savaşı yaklaşıyor. Allah Resulü bu ikisine görev veriyor. Diyor ki siz gidin Bedir'in yüksek bir kıyısına. Orada gelen bir kervanı, bir kervan gelecek. O kervana bakın. Gelirse bana haber verin. Tabi o zaman müşriklerin safında olan Ebu Sufyan da bu haberi alınca hemen arkadaşlarının yanına gidiyor ve o kervanın oraya gitmesine engel oluyor. Ve iki gün boyunca Hazreti Talha Efendimiz ve Said bin Zeyd Efendimiz orada kalıyor. Ve döndüklerinde bakıyor ki Bedir Savaşı gerçekleşmiş ve bir hüzün kaplıyor kendini. Çünkü hüzün kaplamasının nedeni Hani çok bir şehadet vardı içinde. Allah Resulüne temsil, te, Allah Resulüne teslimiyet göstermişti. Hani ben savaşa katılayım ki ben Allah Resulü'nün yanında olayım. Onunla aynı safta durayım. Bir hüzün kaplıyor kendisini. Tabi Allah Resulü bunu görünce üzülme ya Talha. Sen de Bedir ashabındansın. Ve ona o kazandığı ganimetlerden ona da veriyor. Yani Bedir ashabından onu da şey yapıyor.
Evet.
Bu olaylar tabi gerçekleşirken artık bir yıl geçiyor aradan.
İşte Peygamber Efendimizle mücadele olma aşkı vardı onda. Ve bir yıl sonra dediğin gibi Uhud kapıdaydı ve o, o gün Uhud günüydü. Ve nice destanların yaşandığı o gün Talha Efendimiz cihadıyla adeta destan yazmaktaydı. O kadar hengabe olmuştu ki savaşta Peygamber Efendimiz bir çukurun içine girmek zorunda kaldı. Çünkü artık oklar gelmekte, kılıçlar çekilmekte ve Peygamber Efendimiz'e bir tane kılıç isabet ediyor ve Peygamber Efendimiz de tuzak için hazırlanmış bir çukura giriyor. Ve Talha Efendimiz bunu görünce hemen Peygamber Efendimiz'in üzerine battaniye gibi kendini seriyor ve o oklara, o kılıçlara kendini siper ediyor adeta. İşte bu sevgi nedir de ne, nedir aslında? Resulullah nasıl sevilir sorusuna Talha Efendimiz böyle cevap veriyor.
Evet.
Ve o kılıçlardan sonra hatta şöyle söylüyorlar. Talha Efendimizin altmış büyük yarası ve sayılamayacak kadar küçük yarası vardı. Yani o kadar kan akıyordu ki üstünden elbisesi kıpkırmızı olmuştu. Ve o hengabe bittiğinde müşrikler artık geri çekildiğinde bir müşrik Peygamber Efendimiz'e ok atacak. Talha Efendimiz de o kadar yorulmuş ki savaştan bedenini artık kaldıramıyor. Ve o ok geldiğinde bedenini kaldıramayacağını düşününce oku el, elini siper ediyor el, okuna. Ok elini alıyor. Bismillah, bu dört eli gidiyor ve sadece şehadet parmağı kalıyor. Ve bu şehadet parmağı ona şahitlik ediyor. İleride. Peygamber Efendimiz onun için yürüyen şehittir diyor hatta.
Evet. Yaşayan bir şeyde bakmak isteyen Talha'ya baksın diyordu.
Evet.
Tabi peki Allah Resulü Hazreti Talha'ya Talha'yla birkaç anı geçirmedi mi Yüzer sahabı? Yani böyle sürekli anları vardı değil mi?
Evet, hatta Uhud'da Peygamber Efendimiz artık yoruluyor, bir kayaya çıkmak istiyor. Talha Efendimiz de görüyor, Peygamber Efendimiz çıkamıyor çünkü bedeni e, o savaşta yaralanmıştı Peygamber Efendimiz.
Yorulmuş kendisi.
Bakıyor ki o taşa çıkamıyor. Talha Efendimiz de sırtını merdiven ediyor Peygamber Efendimiz'e ve Peygamber Efendimiz Uhud'un o taşına çıkıyor, dinleniyor. Ve orada şu sözü söylüyor. Talha'ya cennet vacip oldu. Talha Efendimiz şaşırıyor, yani ben bu kadar küçük bir amelle mi Allah beni cennete gönderecek? Çağları aydınlatan o sözü söylüyor aslında Peygamber Efendimiz. Amelin küçüklüğü veya büyüklüğü olmaz. İnsanların azarındadır diyor Efendimiz. Yani bugün belki yolda bir taşı aldık, başka bir yere götürdük. Yani aslında orada ihlas ve samimiyetle yapmamız lazım. Her işi ihlas ve samimiyetle yaparsak belki küçük gördüğümüz o amel bizi cennete götürecek. Peygamberimiz bunu söylüyor yani.
Evet.
Hazreti Talha.
Hatta yine bir gün Allah Resulü'nün mesleği sohbet ederken bir ayet-i kerime nazil oluyor. Ahzab suresinin yirmi üçüncü ayeti. Ayette şöyle geçiyor.
E, müminlerden öyle kimseler vardır ki Allah'a verdikleri sözlerde sadık kalırlar. Kimis, kimileri bu sözü yerine getirmişlerdir. Bazıları da bu sözü yerine getirmek için beklemektedirler. Ama o sözlerden asla vazgeçmemişlerdir. Tabi sahabe bunu duyunca hani sözünü yerine getirenler şehit olanlardır. Peki yerine getirmeye bekleyenlerdir kim? Bekleyenler kimdir diye ben Allah Resulüne soru sormaya başlıyor. Allah Resulü Allah Resulüne sorulan soruyu Allah Resulü ilk başta cevaplamıyor. Ve daha sonra sahabe Efendimiz bu soruyu iki defa soruyor. Allah Resulü üç defa sorulan soruyu cevaplamayınca sahabe Efendimiz artık o soruyu sormuyor. Tabi o anda Hazreti Talha Efendimizin geldiğini görüyor Allah Resulü. O soruyu soran kimdi diyor sahabe Efendimiz'e. O soruyu soran gelince Allah Resulü diyor ki işte o şehit edilmeye bekleyen, yani verdikleri sözü yerine getirmeye bekleyen Talha'dır dedi. Hazreti Talha'yı gösteriyor. Hazreti Talha Efendimiz işte bu şekilde Allah Resulü'nün öğüdüne mazhar olmuştu. Tabi günler bu şekilde geçerken Allah Resulü ebedi hayata irtihal ediyor. Artık Allah Resulü ve e, Talha Efendimiz bir daha görüşemeyecek bu dünyada. Tabi Talha Efendimiz hem sevgisinden ayrılmanın verdiği üzüntü, acı, keder, elemden sonra bir de şehit olamamanın verdiği üzüntüden dolayı içini bir hüzün kaplıyor. Çok üzülüyor. Yani Müslümanlar arasına münafıkların attığı bir fitneden dolayı Hazreti Talha Efendimiz ayağından yara alıyor Üzer abi. Ve yatağa düşmek zorunda kalıyor. Çünkü atılan ok zehirli bir oktu. Efendimiz zehirli oktan vefat edecek. Hazreti Talha Efendimiz. Tabi o anda Hazreti Ali Efendimiz yanına gidiyor ve şu cümleyi kullanıyor. Ya Talha, seni bu halde görmek bana çok acı veriyor. Şu yıldız dolu kubbenin altında seni böyle toprağa sarılı görmek bana çok acı veriyor. Keşke ben yirmi yıl öncesinden vefat etseydim de seni bu halde görmeseydim. Ve Allah Resulü'nün biricik ashabı Talha Efendimiz bu şekilde hayata veda ediyor. Güzel soru, düşünebiliyor musun? Bir hayat ki Allah Resulü için yaşanmış bir hayat. Aklımıza şey geldi. Hani Abdullah babamızın bir şiiri var ya. Ya Resulallah, lütfet yoluna fan olalım. Canı binlerce verip sana kurban olalım. O zaman sevginle yaşarız sonsuza dek. O zaman mümkün olur ebediyen ölmemek. Sanki babamız, Allah babamız bizlere sanki bu sahneyi anlatıyor gibi. Yani aslında ayrılmanın bir üzüntü olmadığı, aslında kavuşmanın öteki taraflarda olduğunu, yani aslında canımızı Allah Resulüne verdiğimiz zaman bu hayatın gerçek bir mana kazandığını anlatır gibiydi sanki. Bu şekilde Hazreti Talha Efendimiz hayata gözlerini yumuyor. Aslında sormamız gereken soru, bizler Allah Resulü için neye feda ediyoruz? Hani onun sünnetlerine yapışabiliyor muyuz? Onun öğütlerini dinleyebiliyor muyuz? Onun sevdiği kişileri, mesela sahabe efendimizi layıkıyla anlatabiliyor muyuz? Ya da ondan öğrendiklerimizi hayatımıza geçirebiliyor muyuz? İnşallah bu dersler bizlere hem onları sevmemizi, onların hayatlarını, hayatlarıyla hayat bulmayı bizlere nasip eder Cenab-ı Hak.
Amin.
Hazreti Talha Efendimizin şefaatlerine Cenab-ı Hak bizleri nasip eylesin. Bir dahaki dersimize kadar görüşünceye dek Allah'a emanet olun. El Fatiha.